Merhaba, Sencon'dayız. Bu sene de Senegal Diamniadio'da. Geçtiğimiz sene olduğu gibi bu sene de çok güzel bir fuar oluyor, kalabalık geçiyor. Bu sene gördüğünüz gibi makinamızla geldik. Senegal'de santral sayımız artıyor. Sencon'la birlikte sağ olsunlar bize yardımcı olan ekiple birlikte fuarın bize olan katkısı giderek büyüyor. Burada santral sayımız arttığı gibi bilinirliğimiz de artıyor. Bu sene geçen seneye göre fuar daha da kalabalık, giderek daha büyüyor. HEK Gruba buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz bize verdiği katkılardan dolayı. Bu sene fuara S30 adını verdiğimiz santral, beton santral modelimizle katıldık. Bu santral Afrika'da, özellikle Senegal'de çok rağbet gören bir makinemiz, bir beton santralimiz. Bu sene de fuarda sergiliyoruz. Senegallilerden, Senegalli inşaat firmalarından, beton firmalarından çok ilgi gören bir santral. Fuarda işimize yaradı.